Antepli temiz geliyor. Ooo. <laughs> nereden çıkıyor ses? Fevziye bir akış arkadaşlar, bravo. Ne güzel motor sesi çıkartıyor azından ya. Fevziciğim hoş geldin. Hoş bulduk abi. Biz Fevzi'yi geçen hafta alacaktık ama e, hastalandı, motoru bozdu o yüzden. <laughs> gelemedi arkadaşlar. Fevzi'm iyisin. Motoru kitlemişti geçen hafta. Motoru kitlemiştin, evet. evet. Fevzi nereden çıktı bu olay ya? Küçüklükten gelme abi bende bu. Ağlatmak yerine Fevzi'den motor sesi çıkıyor. Aynen öyle oluyor abi. Allah Allah. Evet. Her sesi çıkartabiliyor musun? Her sesi çıkartıyorum. Ben sana şimdi göstereceğim. Çıkartacaksın onu. Çıkartacağım. Gel. Gel yanıma. Her sesi işte. Gel, geç oraya. Fevzi. Memleket neresi çok merak ettim. Gaziantep. Aa ben Cumartesi Antep'teyim. Fevzi'ye git. <laughs> Bir daha gideceksin sen. Cumartesi Antep'te açılışım var. Nasıl buldun Fevzi'yi? Ya çok ilginç. Fevzi'yle geldim ben buraya. <laughs> Fevzi'ye bindim geldim. Gel. Ya of ya. Fevzi. Evet. Tövbe estağfurullah. Ne bu Fevzi? Vam vam vam. Vam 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 Vay arkadaş ya. Fevzi. <gülüyor> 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 fevzi. Nasıl Fevzi, motor ya? patladı lan. Patlar abi. Heh. Adam bekliyor bir de. <laughs> Beklemeyi de yapıyor, Ah bu. <laughs> Bu ne oluyor? Bu, bu. Bir daha yap. Bunu kaldır. Yap. Ne var lan? 13 ne var ya. Bir daha yap. Hayır. Ben oraya bir şey takmış zannettim Neyse. ya. Egzoz var abi orada. Gel. Burada. Egzoz mu? <gülüyor> <gülüyor> Biraz daha az olası gidecek. Dur. Bir şey olmaz abi kötü ya. Bir şey olmaz. Heh. Allah korusun. <laughs> ne bu yaptı neydi? Pancar motoru. Pancar motoru. Bir Pancar. daha yapsana. <laughs> Ay dur oğlum ağzıma kaldı. Sen pancar motoru mu yuttun ne yaptın? <laughs> yok abi ya. yok. <laughs> Yetenek bu. Yetenek işte. Geliyor. Bak yani. Dur dudağa bak. Dudağa yakın alalım. <laughs> dudağa yakın gireceğiz. Zeyci dudağı gibi bu, evet. <laughs> Mikrofonun halini göstereyim tükürükleri. <laughs> O kadar da olsun abi. Olsun tabi. Sana canım feda. Ay nasıl bir şey ya? Bir eti kes kesse. Ay teknik ilginç ama yani teknik ilginç bir teknik yani. O nereden çıktı o <laughs> Ah! İşte tane kaldı. Bu kadar kalma bitti. bitti. Kalma dur bakarım dur. Bunları yapabilecek misin? Formül 1 arabası. Ha. Aa çok hmm. ustaymış. Vay be. be. <laughs> Arkadaş. <laughs> Kedi yapabiliyor mu? Yok vallahi onu yapamıyorum. O, yok. Motorlu, o, kalmadı. o motorlu o da şeyler yok. yapıyor. Ha? O da kalmadı. Şu 126 bis yapabiliyor mu? Bunu hiç yapamam. <laughs> Ondan ses çıkmaz zaten. Motor arkada ya. Menemen yapabiliyor mu? Menemen yaparım. Allah Allah yapsana bir. <laughs> Malzemesini getir yapayım. Ha. Su kaynatmış araba. Marş basmayan arabayı yaparım. Yap Aküsü bitmiş. <laughs> Oh oh oh. Ben grip olmuş zannettim. Bir de bir. Ah. marş <laughs> bitecek arabanı <Ha>. basa basa. <gülüyor> <gülüyor> şimdi de çalışacak. Çalıştı. <laughs> Fevzi ısındı. <laughs> Valla Fevzi ısındı. Şey, matkap? Matkap yapamıyor. En son ne zaman soyuyordun? Apa ezelik sorusuydu. Vallahi iyiymiş be. Alkış. Ay, <laughs> Çok teşekkür geldiğin için. Ben de teşekkür ederim Hı. abi. Hangi arabayla hangi motorla gideceksin? Şahin'le gideyim Manifortlu Şahin'le. He? <laughs> Manifortlu Şahin'le? Manifortlu Şahin'le Şahin gideyim. Bir git bakalım. <laughs>